Arkadaşlar merhaba. Şu an sizlere ESKİHİSAR Macera Parkı'nın zirvesinden çekim yapıyorum. Burası çok güzel arkadaşlar. Yeşillikler içerisinde bir yer. Manzarası da bir o kadar güzel. Zirveye çıktım ve düşündüm ki sizin de burayı görmeniz lazım. Burada çocuklar için parklar yapılmış. Oyun alanları yapılmış. Buraya seyir terası yapılmış. Bu terastan denizi, köprüyü rahatlıkla görebilirsiniz. Ben gündüz geldim. Gece buranın manzarası daha güzel olur. Işıklar içerisinde. Şimdi zirveden inerken size görüntülerle tanıtmaya çalışacağım. Yürüyüş yollarını takip etmeniz, gezmeniz için yeterli. Her yerden denizi görebiliyoruz arkadaşlar. Macera Parkı'ndaki park. Zirvede bir adet kafeteryamız var. Ayrıca zirvede çocuklar için bir adet oyun alanı var arkadaşlar. Çocukların güzel vakit geçirmesi için.
Manzarası çok güzel olan bir yer arkadaşlar. Gelip gezmenizi tavsiye ederim. Evet, dağ bisikletinden kayanlar var herhalde. Arkadaşlar manzara olarak deniz ve bunun yanında Eskihisar Kalesi var. Ön taraftan Eskihisar Kalesi'ni görebilirsiniz. Burada da 3 adet kaydırak var. Şimdi bir tanesine yakından bakalım. Evet arkadaşlar. Gayet güzel. 3 tane kaydırak var bu şekilde arkadaşlar. Ufak ama zevkli. Bazı yerlerde tren raylarından çıkan tahtalar kullanılmış yol yapmak için arkadaşlar. Her noktadan kaleyi ve denizi görmeniz neredeyse mümkün arkadaşlar bu parkta. Etraf gayet yeşillikler içerisinde. Yine denizi görebileceğimiz güzel bir nokta. Evet, köprü de görünüyor arkadaşlar buradan. Feribot seferleri de buradan rahatlıkla görünebiliyor.
Bazı yerlere oturabileceğiniz yerler yapılmış arkadaşlar. Buradan oturup denizi seyretmeniz mümkün. Gece manzarası bence daha güzel olacak. Yürüyüş yollarından yürümeye devam ediyoruz. Bu noktadan kalenin de manzarası daha değişik. Burada da bir balkon yapılmış arkadaşlar. Oturup manzarayı izleyebileceğiniz. Aynı zamanda burada macera parkında kayanlar var.
Alo. Alo.
Burada da dağ kızağı yapılıyor arkadaşlar. Dağ kızağı eğitim aracı. Burada dağ kızağı yapabileceğiniz yer var arkadaşlar.
İleride çıkış var. Nerede? İleride.
Evet arkadaşlar, çıkışa doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bugün sizlere Gebze Belediyesi Macera Parkı'nı tanıtmaya çalıştım. Teşekkür ederim.